ya. Bırak anne ya. Hala laf ediyor. Demek ki bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Geçmiş olsun. Doktor bey, babamın durumu nasıl? İyi, merak edecek bir şey yok. Tansiyonu çıkmış biraz. Çok sağ ol. Geçmiş olsun. Sağ olun, kolay gelsin. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum, duydun mu beni? Herkes her şeyi öğrendi zaten. Beni tehdit edemeyeceksin. İfadene de ihtiyacım yok. Yani... ...her şey dava dosyalarına geçtiği gibi oldu. O gün orada nasıl ifade verdiysem... ...öyle yani, başka bir şey yok. Abimin, yani Güneytekin onun... E, ...bu kazayla bir alakası yok. O kazayı ben yaptım. Hevesin kursağında kaldı. Zaten bir şey ispat edemezdin. Baba. İyiyim, iyiyim. Yok bir şey. Panik i̇yiyim yapma. Misin? İyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim. Tansiyonum çıktı biraz. Yok bir şey. eminim. Fenalaştı şirkette. Ya niye gittin oraya sen? Ne işin var şirkette baba? Ya neler oluyor? Söylesene ne işin var şirkette? Niye gittin oraya? Seninki mahkeme kararı çıkartmış. Avukatları bastı fırına. Ee? Ben de ağzının payını vermek için kalktım gittim orada. Gel buraya. Ya Cemre Dur. bir daha Gel buraya. Gitti gitti gir içeri Kuz... sinirlendirme baba ne olur. Allah'ın cezası, Allah'ın cezası. Kuzey! <laughs> Ulan! Bana bak. Peşini bırakmayacaksın bu işin. Sami! Elinden geleni ardına koymasın. O öz makarayı toplatsın. Sen tutup hakiki makarayı çıkaracaksın. Onu da toplatsın. Bu sefer asıl makarayı çıkaracaksın. Her ne isim olursa olsun devam edeceksin. İster Tekinoğlu çöreği de, ister Kuzey çöreği de... ...ne dersen de inat edeceksin, devam edeceksin yoluna. Sami, söyleyince kızıyorsunuz ama haksızsınız. Uzatmayın artık ya. ya bu kadar şeyden sonra hala bana o ayıp savunuyorsun sen ya. Ya çocuk o kadar para yatırdı. Koskoca holdingi arkasına aldı. Kandan yeter ya! Kes sesini yeter artık ya! Ya onun elinde olan bir şey değil ki. Zincir izin vermiyormuş işte. Ne yapsın arası mı bozulsun onlarla ha? Ben o zincir onların bir yerlerine dolayacağım boyunlarına ama... ...günü gelecek onun da. Ya tamam baba tamam sakin ya. Ol. ya daha kötü olacaksın tamam ben istemiyorum zaten öyle bir şey yapmayı ya. Ya bu kadar legal olduktan sonra istemiyorum kardeşim tamam konu kapandı. Onun bayat çöreğini kalmadım ben kardeşim